Yine bugünün sıcak gelişmelerinden biri sevgili izleyiciler, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya heyetleri büyükelçilik faaliyetlerinin ele alınacağı toplantı için İstanbul'da A B D Başkonsolosluğu'nda bir araya geldi. Aralarında uzun süredir soğuk rüzgarlar esen Rusya ve A B D arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi kapsamında yapılan toplantıya İstanbul ev sahipliği yapıyor. İki heyet A B D'nin Başkonsolosluğu'nda bir araya geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkonsolosluğu'nda yapılacak olan toplantıda bir önceki yönetim döneminde baş gösteren sorunların ele alınacağını ve büyükelçiliklerin çalışmalarına değinileceğini belirtmişti. İki ülke heyetleri arasındaki ilk görüşme on sekiz Şubat'ta Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yapılmıştı. O toplantıda ikili ilişkiler ve Ukrayna'daki savaş ele alınmıştı.